Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Massey Ferguson yüz elli sekiz traktörümüzün bir ufak bir tanıtımını yapacağız. Bugün arkadaşlar elli, elli, altmış bir beygir gücünde iki yüz üç motora sahip Perkins'in ee, iki yüz üç motoruna sahip bir traktör. Ve bu traktör arkadaşlar yüz altmış beş iki yüz üç motorun e, motorunu kullanarak yani bir tık geliştirilmiş bir model diyebiliriz. yüz otuz beşlik motorun bir büyüğüne benziyor. Ürün arkadaşlar e, nasıl anlatayım? bin dokuz yüz yetmiş iki ile bin dokuz yüz yetmiş altı yıllar arasında üretilmiş bir traktör. E, traktörümüzün hava filtresi burada. Yağlı filtremiz. Buradan da aküye falan ulaşabiliyorsunuz. dört ana vites, yani sekiz ileri iki geri şanzımana sahip bir traktör. Bir tık sade geldi arkadaşlar bu traktör. Bu egzoz arkadaşlar orijinal değil. Bunların egzozları alttan oluyor. Kabin sonradan uydurulmuş sanırsam. Hidrolik direksiyon takılmış. Pompayla beraber. Lucas Cup pompa mevcut. Bu arkadaşlar İspanyol olabilir. İspanyol motor. İspanyol malı. Ya anlatacak fazla bir şey yok. Zaten iki yüz üç motor motora sahip Perkins'in. Şuradan girelim hatta. Orası kilitlenmiş. İkinci el bu arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de bunun bir, bir şey var arkadaşlar, dikkatimi çekti. El freni yok. Onun yerine özel bir sistem yapmışlar zamanında. Şu el freni görevi görüyor arkadaşlar. Bir gösterelim. Frene bastık. Olmadı. Şu pimi kilitliyoruz. Şuradaki pimi kilitledik. El freni vaziyeti bu. Bu gaz orijinal mi değil mi bilmiyorum. Debriyaj gayet güzel. Zaten vites kademelerini anlatmaya pek lüzum yok. Bir geri, bir, bir dakika, bir baştan gösterelim. Şu geri, bir, iki, şu üç, şu dört. Bunlarda arkadaşlar vites karıştırma olayı çok fazla oluyor. Bu yüz elli sekizlerde. Şurada stop ciklemiz. <clears throat> Kontağımız. Sanırsam evet, aküyü sökmüşler. Anahtar orijinal gibime geliyor. Kontağımız.
Şu kilometre saatimiz. Bu da devir saatimiz arkadaşlar. Yakıt göstergeleri falan sonradan takılmış. iki yüz seksen beş serisi gibi. Şu korna düğmesi. Sinyallerimiz sağ sol falan gidiyor. Kabin sonradan mı uydurulmuş emin değilim, benim bildiğim sonradan uydurulmuş. Ayak freni vaziyeti şu arkadaşlar. Bir daha gösterelim. Bu çarpı altmış beşlerde de var arkadaşlar bu sistem. Hidrolik direksiyon falan da takılmış. Çalışmıyor. Bu, bu tarz gazları pek sevmiyorum arkadaşlar. Bu iki yüz altmış beş, iki yüz seksen beş, yüz altmış beşlerde gaz sistemi daha güzel duruyor. Daha iyi duruyor. Bununki disk fren mi emin değilim. Zaten herhalde altı çift sıfır on altı on dört dokuz yirmi sekizde bu arka jantmış. Disk fren. Köşeli kovan. İki tane hidrolik çıkışı var. Biri orijin, hatta hortumlarına komple değiştirilmiş. Kuyruk mili zaten beş yüz kırk devir. Hidroliğimiz. C dişlisi var arkadaşlar bunlarda. E, fren kuvveti daha iyi oluyor bu C dişlisi olunca. Diferansiyel kilidimiz buraya bağlı. Yaydan bastığınız zaman diferansiyeli kilitliyor. Bu kısmı patinajı engellemiş oluyor. Patinaja geldiği zaman diyebiliyorum. Çalışma lambamız, stop lambamız. Başka hiçbir şey yok. E, teferruat yok arkadaşlar bu yüz elli sekizde. yüz otuz beş görünümünde ama yüz otuz beşin daha büyüğü arkadaşlar. yüz otuz beşin daha büyüğü. Yani bu traktörü ilk defa gördüm. Hatta iki sefer gördüm. Daha görmedim. Bir kısa bir tanıtım olacak arkadaşlar. Yani pek tanıtım yapan yok bu traktörü. altmış bir beygir gücünde zaten. iki yüz üç motor. Söyleyecek olduğum bu arkadaşlar. E, Massey Ferguson yüz elli sekiz traktörümün tanıtımı bu. E, alacaklara tavsiye eder miyim derseniz, yani hastası olan alabilir rahatlıkla ama ben kendim şahsi bakış açımı söyleyerek tavsiye etmiyorum. Sadece bir içerik olsun. Yani buraya gelmişti servise. Hatta ikinci el olarak. Bir bakalım dedik. Bir bakayım, incelemesini çekeyim dedim. Yani söyleyeceğim bu. Aa, sade motor. Motor olarak sade. yüz altmış beşin küçüğü arkadaşlar. Hatta yüz altmış beş iki yüz üç motor ya da altmış beş ikisinden aynı zaten motor. Başka hiçbir şey yok. Bir şey yok. iki yüz üç motor. Aküyü niye sökmüşler zaten arkadaşlar. Aküsü yok. Çalıştırırdım yoksa. <clears throat> Yakıtlar az arkadaşlar, bu iki yüz üçlerin bilginiz olsun. iki yüz on ikiye göre. Bu arkadaşlar çarpı altmış beşin gelişmiş versiyonu diyebilirim. Ee, söyleyecek olduğum bu arkadaşlar. Yani daha bir şey anlatmayacağım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.